Herkese selamlar. Bugünün konusu e, bu motif. E, son zamanlarda birçok yerde görebilirsiniz. E, daha küçük küçük yapıp birbirine ekleyip yelek mi hırka mı yapanlar dersiniz. Ya da yine daha küçük yapıp e, kıyafetlerinin işte kollarına, omuzlarına, arkalarına ekleyenler mi dersiniz? Birçok yerde kullanılıyor. Bugün bunun başlangıcını ve e, kare olarak nasıl devam ettiğimi size göstermeye çalışacağım. İlk önce şöyle kullandığım ipi göstereyim. Kullandığım ip bu. Kullandığım tığ da iki buçuk numara bir tığ. İlk başlangıcımız e, sihirli halka yaparak başlıyoruz. E, videonun sağ üst köşesinde e, hızı var. İsterseniz elimi daha yavaş, videoyu daha yavaşlatıp da izleyebilirsiniz beraber yapmak isteyenler. Baştan söyleyeyim ben size. E, Böyle bir sihirli halka başlangıcı var. Evet, böyle kilidimizi yaptıktan sonra üç zincir çekip başlıyoruz. üç zincirimizi çektik. Bir dolgu yapıyoruz. üçten çıkıyoruz. Yanına bir tane daha yapıyoruz. Böyle zincirimizle beraber bir, iki, üç tane dolgumuz olmuş oluyor. Şimdi iki zincir çekiyoruz. Tekrar tığımızın başına doluyoruz. Devam ediyoruz. Yine üç tane dolgu yapacağız. bir, iki. Tavsiyem elinizi çok fazla sıkmamanız. Biraz gevşek de çok daha güzel duruyor. Bu da üçüncü dolgumuz. Şimdi tekrar iki zincir çekiyoruz. Tekrar üç tane yapacağız. Trabzan'da diyorlar, dolguda diyorlar. Artık isimlere takılmayın. Nasıl yapıldığını bakıp görebilirsiniz. Şu iki. Şu da üç. Bakın bir, iki, üç oldu. Şimdi bir tane daha yapacağız. Gene iki zincir çekiyorum.
Bu da üçüncüsü. Şimdi bakın üç tane yaptık. Arada iki zincir, üç tane, iki zincir, üç tane, iki zincirle toplam dört farklı dolgu sırası elde ettik. Şimdi şu aşağıda bulunan ipi çekip şuradan ilmeğimizi kaybettik. İyice bunu çektik. Bakın ortadaki yuvarlak kapandı iyice. Tekrar iki zincir çekiyorum. Başına bir yalancı alıyorum ve en başta çektiğimiz zincire batıyoruz. Ortasından geçmiyoruz. Bakın batıyoruz. Çıkarttık. Burada şimdi üç tane oluştu ya. Bunun hepsini tek seferde çıkartıyoruz. Böyle bir görüntü oluşuyor. Şöyle yakından göstereyim. Görüntümüz bu. bir, iki, üç, dört. Kare olması için böyle başlıyoruz. Şimdi üste çıkmak için bir, iki, üç zincirimizi çekiyoruz tekrardan. Ve buraya yine aynı yere, şu büyük boşluğa, büyük boşluktan geçiyoruz. Zincirimiz bir oldu. Bu iki. Bununla beraber üç yaptık. Şimdi bu aralara tek zincir çekeceğiz. Bu aralarda tek zincir. Şimdi bu iki altta iki zincir çektiğimiz boşluğa batıyoruz. bir, iki, üç. üç tane yaptıktan sonra iki tane zincir çekiyoruz ve yine aynı deliğe bir tane daha yapıyoruz. Yani aşağıda bıraktığımız iki zincirli deliklere ikişer tane yapıyoruz. iki tane üçlü, toplam altı tane dolgu oluyor. Aralarında da iki zincir var yine. Bakın böyle. Aşağıdaki boş bırak, boşluk bıraktığımız iki zincir, üç tane dolgu, iki zincir, üç tane dolgu. Şimdi öbür deliğe geçmek için bu araya bir tane zincir çekiyoruz. Öbür deliğe geliyoruz. üç tane dolgu, İki zincir, tekrar üç tane dolgu yapıyoruz. Tekrar bir zincir, diğer deliğe ulaşıyoruz. üç tane dolgu, tekrar iki zincir, aynı yere bir üç tane dolgu daha ve tekrardan tek zincir. Bakın nereye geldik? Baştaki yaptığımız yere geldik. Başta zaten üç tane yapıp başlamıştık. Bir üç tane daha yapıp burayı bitiriyoruz. Şimdi üç tane yaptık. Burayı nasıl kapatacağız? iki zincir çekiyoruz. Baştaki zincirin içine batıyoruz ve üçünü birden çıkarıyoruz. Biraz zorlandım. Bakın sonuç böyle oluyor. Hemen göstereceğim. Gördünüz mü? Motifimiz böyle böyle ilerliyor. Şimdi bunu bir zincir çekip ipi buradan koparacağım. Bir sonraki rengi zincir çektik ve burayı kilitledik. Bunu kesip bunu buradan geçiriyoruz ve burayı böyle düğüm yapmış oluyoruz. İsterseniz ipleri içinden yürütebilirsiniz ya da daha sonra, ben daha sonra yapmayı tercih ediyorum. Ee, daha sonra onları yok edeceğiz. Şimdi böyleyken bir diğer renk eklemeyi göstereyim hemen. Göstereyim hemen. Mesela burada bitti ya. E, buradan başlamak yerine ben bir sonraki, bir önceki motiften başlıyorum ip eklemeye. E, kayma olmasın, daha düzgün olsun diye. Ben böyle başlıyorum. Tabii başka yöntemler de illaki vardır.
Böyle yaptık. Bakın. Tekrar göstereyim. Tığımı buradan soktum. İpimi de böyle aldım. Şu anda iki kat. Böyleyken bir tane zincir çekiyorum. Sonra tekini bırakıyorum. Normal zincirime devam ediyorum. bir, iki, üç ile yukarı çıkıyorduk biliyorsunuz ki. Başta ne vardı? Bir dolgu, bir zincir, yanına hemen bir dolgu. Bir tane daha. Bakın böyle ipi içinden yürütebilirsiniz isterseniz kaybetmek için. Bir zincir, iki dolguydu yanında. Şimdi tekrar bir zincir çekiyorum. Bir diğer deliğe ulaşmak için buraya üç tane dolgu yapacağız. Artık bundan sonraki sıralarda sadece bu köşe kısımlara ikişer tane, yani toplamda altı tane dolgu yapıyoruz. Diğer yerlere böyle tek. üç tane dolgu yaptık. Tek bırakıyoruz. Şimdi köşeye geçtik. Bu köşeye yine üç tane yapıyorum. iki zincir, köşelere iki zincir biliyorsunuz. Bunu da ipimin arasında kaybediyorum. Bakın köşe üç dolgu, iki zincir, bir do, üç tane daha. Buralara tek zincir, evet, evet tek zincir. Geldik bu tarafa. Ortaya üç dolgu. Yine tek zincir. Yine köşeye ulaştım. Tek zincirle geldim. üç tane dolgu yaptım. iki tane zincir çekip yanına aynı deliğe üç tane daha yapıyorum.
Bakın böyle gayet güzel kare bir motifimiz oluşuyor. Şöyle bahsedeyim. Köşelere bir, iki, üç dolgu, iki zincir, bir, iki, üç dolgu daha. Araya bir zincir, üç dolgu, tekrar bir zincir, bir, iki, üç dolgu, araya iki zincir, bir, iki, üç dolgu şeklinde devam ediyor. Sonra bunun üstüne geçiyorsunuz. Yine köşelere toplamda altı tane, bunun üstüne altı tane gelecek. Buraya üç dolgu, buraya üç dolgu, yine köşeye altı tane diye devam ediyor. E, aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda yazın. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Herhangi bir dilim sürçtüyse affola. E, kameralar önünde yapmak gerçekten zor. Ellerim biraz titredi, kusura bakmayın. Bildiğim kadarını size de göstermek istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.